İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde bakalım size neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. Bu uzun bir yol arkadaşlar. Sanki böyle bu dönem özellikle önümüzdeki haftayla birlikte uzaklara yollar açılıyor. Yurt dışı, yurt dışından Türkiye'ye gelebilecekler ya da Türkiye'den yurt dışına gidebilecekler gibi yurt dışıyla bağlantılı. Sanki gittiğiniz yolda da büyük bir mutluluğun sizi beklediğini görüyorum. Bu da bir göz aydını diyerek hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet, özellikle şu son giden dönem e, en çok da sanki böyle bakın aşkla alakalı sıkıntı yaşamış kişiler gördüm burada. Şöyle, şu son giden işte belki bir aydır diyeyim. Özellikle aşkla alakalı biraz problem yaşamış kişiler var dediğim gibi. Hatta karşı tarafın bakın önünüzde eğildiğini görüyorum. Yani kısa bir zaman içerisinde roller değişecek, roller değişecek. Evet, biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Karşı tarafın sizi biraz yıpratmış olduğunu görüyorum. Ama bu altıncı ayın sonlarına doğru on beşinden yirmisinden sonraki dönem arkadaşlar en çok da roller değişecek. Karşı tarafın, karşı taraf o kadar çok yormuş ki sizi. Gitmiyor da gelmiyor da ya da siz de kendinizi çekemiyorsunuz. Biraz yıpranmış olduğunuzu görüyorum. Ayın on beşinden yirmisinden sonraki dönemde dediğim gibi aşk hayatınızda roller değişecek. Karşı tarafın size daha çok böyle e, eğilerek mahcup olarak gelip bir anda böyle beklediğiniz aşka e, beklediğiniz aşka sahip olabilirsiniz. Onun dışında evet arkadaşlar, parasal anlamda özellikle işle alakalı diyeyim ben daha çok, hani işte sonuçta para, e, parayla alakalı bu Haziran ayının içerisinde, Haziran ayı daha çıkmadan bir sürü gelişmelerin olduğunu görüyorum ve sizi gerçekten baya baya iş ve parasal anlamda e, baya baya rahatlatacak, maddi anlamda rahatlatacak böyle iş kapıları açılabilir ya da hiç beklenmeyen yerlerden gelen paralarla birlikte biraz rahatlayabilirsiniz diyorum. Şurada da resmen biri bir aslanın kuyruğundan tutmuş çekiyor. Aslan da gücü temsil eder bu arada. Yani parasal anlamda aa, Haziran ayının içerisinde bayağı bir güçlenebilirsiniz.
Evet, parasal ve işsel anlamda e, önümüzdeki haftayla birlikte e, gerçekten mutluluktan uçabileceğiniz güzel günler sizi bekliyor diyorum. Bazılarının da arkadaşlar şu aşkla alakalı durumda e, iş yaptığınız birileriyle böyle ya da işsel anlamda çalıştığınız birileriyle böyle bir anda arkadaşlarınızla bir anda bir aşka dönüş, aşka dönüşüm olabilir. Yani tanıdığınız birileriyle e, arkadaşsınızdır ama birlikte bir şeyler ya işsel anlamda bir şeyler yapıyorsunuzdur. Bir anda aşka dönüşebilir. Böyle de güzel gelişmeler var. Onu da söyleyeyim. E, yurt dışıyla bala, bağlantılı uzaklarla yani yollarla bağlantılı daha çok iş yapan kişilerin e, gelirlerinin artacağını görüyorum. Onu da söyleyeyim. Kariyerinizde ve gelirlerinizde bu ayın içerisinde artış olacak. İnşallah maddi manevi biraz daha böyle bir rahatlık geliyor diyorum. Üzerinizde aşırı derecede nazar var. Göz göz olmuşsunuz. Fazla göz önünde ol- olabilirsiniz ya da herkese her şeyinizi anlatıyor da olabilirsiniz. Şu kocaman bir bir, bir, bir gün diyelim. Biz bir gün içerisinde büyük bir göz aydını ama sanki birinden haber bekleniliyor. Ee, aşkla alakalı da haber olabilir. Aynı zamanda hani başka bir beklentiniz de vardır. Ama haberle alakalı bir vakit, ben bir gün diyorum. Kocaman bir rakam çıkmış. Çok büyük bir göz aydınlığınız var. Sizi de mutlu edecek. Dağ çıkmış, dağ amaç demektir. Amacınıza yavaş yavaş artık e, ulaşma vakti geldi. sekizinci ayı göstermiş de şurada arkadaşlar. sekizinci ay e, sekizinci aya kadar özellikle büyük işlerle uğraşıp büyük beklentisi olanlar gerek parayla gerek yatırımla alakalı en geç sekizinci ayın içerisinde tamamen muradınıza ermiş olacaksınız. Hayatı kargaşayla geçen kişilerin çok yakın bir zaman içerisinde, özellikle hane içerisinde akrabalarıyla, eşler, eş ya da çoluk çocuk bilmiyorum, hane içerisinde kargaşanız var ise çok yakın bir zaman içerisinde sulh olunacak. Artık hani e, ortak nokta bulunacak, bir mucize gibi bir şey olacak ama İnşallah muradınıza eriyorsunuz. Sıkıntılarınızdan da sizler de kurtuluyorsunuz diyorum. O kadar çok yorulmuşsunuz ki, o kadar çok yorulmuşsunuz ki ne? Ee, Çok kişinin böyle gücünün kalmamış, tam da bittim tükendim dediğiniz noktada Allah yürü ya kulum diyecek. İnşallah maddi manevi rahatlayacaksınız. Geleceğiyle alakalı, geleceğiyle alakalı beklentisi, gerek kariyeriyle alakalı, gerek eğitimiyle alakalı be, e, uğraşları olup da bir türlü sonuçlanmayan ya da böyle bir zorluklar, sanki bütün zorluklar aşılıyor diyeyim. Bir anda kariyerinizle alakalı ya da gele-, geleceğinizle, eğitiminizle, geleceğinizle alakalı o kafanızdaki planlar ya da varsa ki sınav, ki bu dönem gerçi dün bugün sınav günüydü. İnşallah e, sizleri bir anda böyle yıldız gibi doğup aldığınız ettiğiniz dualar kabul oluyor ve kariyer ve gelecekle alakalı beklentileriniz inşallah gerçek oluyor. altıncı yedinci ayların içerisinde hedefinize ulaşacaksınız diyorum. Ama bu hedefler sanki sizleri özellikle uzaklara götürebilir diyorum arkadaşlar. Adalet, yani hukukla ya da mahkemeyle alakalı sıkıntı, problem yaşayan kişilerin de artık adaletin sağlandığını, her neyse sorun bu ayın içerisinde o mahkemelik durumunuzun artık güzel anlamda sonlanacağı dengeyi sağlıyorsunuz. Parayla alakalı yine diyorum, beklediğiniz ya da çoktandır uğraşıp da bir türlü sonuç alamadığınız, beklediğiniz o alamadığınız paralar her neyse artık geliyor arkadaşlar. altıncı ayın içerisinde yine diyorum bayağı rahatlıyorsunuz. Aşk hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak. Aşkın büyüsü sizi sarıp sarmalıyor arkadaşlar. Ve özellikle dönmez dediğiniz o kişilerin bir anda size dönüş sağladığını görüyorum. Artık kader değişiyor. Sanki e, böyle bir çark değişiyor. Böyle roller değişiyor gibi. Epeydir, epeydir zorluklarla karşılaştığınız bütün zorluklar bitiyor. Bütün engeller önünüzden kalkıyor. Aşkla alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Yani karşı tarafa verdiğiniz emeğin artık karşı taraftan fazlasıyla alacağınızı. Yine söylüyorum, o kalbinizi meşgul eden kişiler ya da umudunuzu kestiğiniz kişiler aniden hayatınıza geri yeniden dönüş sağlayabilir. Birilerinin de size karşı böyle duyguları olan kişiler art, e, böyle duygularını bir anda açıklayabilir diyorum. Hayatınıza birileri girecek.
Hatta epeydir sizde gönlü olup da bir türlü açılamayanların böyle adım attıklarını, cesaretini, bütün cesaretlerini toplayıp adım atıyorlar ve inşallah size aşkla ve mutlulukla geldiklerini görüyorum. Yeniden böyle e, aşk hayatınızda canlanmalar var, renklenmeler var. O kırık kalbiniz artık onarılacak diyorum ben. E, siz de artık e, aşkta gerçek aşkı buluyorsunuz ve siz de çoğu kişi ikinci baharını yaşıyor. Çoğu kişi de e, gerçek aşkı yakalayıp bir anda evlilik kararı alıp inşallah yepyeni bir hayat, yepyeni bir başlangıca giriş yapıyor. Hayatınızda gerçekten önümüzdeki e, önümüzdeki şu iki haftalık süreç içerisinde bayrama da giriyoruz bu arada. Bayramınız da mübarek olsun. Ben bu hafta başlıyor. Yarından itibaren işte başlıyor. Ee, ayın onundan itibaren bir şeyler böyle kıpırdamaya başlıyor. Ayın sonuna kadar e, altıncı ayın e, altıncı ayın sonları ve yedinci ayın ilk haftalarıyla birlikte hayatınızda çok büyük sürprizler ve şok olacağınız olaylarla karşılaşacaksınız. Bu hafta başlıyor hayatınızda hiç beklenmedik böyle gelişmeler. Gerçekten sizi gerçekten çok mutlu edecek olaylar. Yine söylüyorum. Ee, hayat sanki artık size e, mutluluğu sunuyor diyorum. Maddi manevi bayağı da bir rahata. Yine benim dediğim gibi sanki çark bir dönüyor, kaderiniz bir anda böyle olumlu yönde değişiyor inşallah. Allah'ım hayırlı sebepler versin ve hep iyilerle karşılaştırsın diyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.